Sevgili canlar, yine 8. sorudayız ve aslında bir metin verilmiş. Bize diyor ki bu metni aşağıdaki diyor ki özdeyişlerden arkadaşlar hangisi diyor arkadaşlar desteklemektedir. Özdeyiş neydi? Arkadaşlar söyleyeni belli olan arkadaşlar etkili sözlerdir. Deyim ve atasözlerinden ayrılan yönü neydi? Söyleyeni belliydi. Deyim ve atasözü anonimdi. Yani söyleyenleri belli olmayan arkadaşlar sözlerdi. Özdeyişin söyleyeni belliydi. Bakalım ne anlatıyor yukarıda? Ne yazacağım sorusunun karşılığı her şeydir. Ne yazarsam yaz. Hem de önemli şeyler yazma zorunluluğunu hiç mi hiç hissetmeden tam tersine en önemsiz görünen şeyleri yaz ki o önemsiz şeyler içinde has edebiyatın değerleri kendilerini bulsun. Basit şeylerin aslında hayatımız için ne denli önemli olduğu anlaşılsın. Bu da ancak bir yazar olarak senin yazmayı seçtiğin şeyi nasıl anlattığınla, nasıl söylediğinle anlaşılacaktır. Yani diyor aslında senin seçtiğin konu değil, senin seçtiğin konuyu nasıl anlattığın önemlidir. Arkadaşlar burada bize söylenen budur. Peki bakalım bunu karşılayan vecize hangisidir? A şıkkına bakalım. İnsan bazı şeyleri söylemeyi seçtiği için değil, onları belli bir biçimde söylemeyi seçtiği için yazardır. Bakın bu vecize Jean-Paul Sartre. Arkadaşlar aslında burada da zaten bunu anlatmıyor mu? Diyor ki aslında senin ne seçtiğin önemli değil. Önemli olan senin seçtiğin konuyu hangi teknikle, hangi yöntemle nasıl bize anlattığıdır. Asıl önemli olan budur diyor. Cevabımız arkadaşlar burada ne oluyor? Direkt A şıkkı oluyor. Peki diğer şıklara da bakalım. Yazmak için yaşamalı. Burada biz yani yazmak için yaşamalıyız. Temel yaşamamızın sebebi bu olmalıdır demiyor arkadaşlar. C şıkkında da diyor ki asla anlaşılmayan bir kalbe, asla yorulmayan bir mizaca ve asla incitmeyen bir dokunuşa sahip olun. Yani burada nazik olun demiyor bize. D şıkkında da diyor ki her kitabını diyor ki kokusundan tanırım ve her türlü şeyin diyor ki bana hatırlatılması için sayfaların arasına burnumu sokmam yeterlidir. Burada çok iyi bir okuyucu aslında olduğunu söylüyor. Yukarıda böyle bir şeyden de bahsetmiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi yukarıda anlatılanla A şıkkında ifade edilenler arkadaşlar paraleldir. Yani birbirini tamamlıyor. Dolayısıyla nedir? Cevabımız Adana oldu.